Kombi Teknisyenliği Akademisi'nden herkese merhaba değerli arkadaşlar. Pazar günü yine mesaimizi bitirdik. Mesai bitiminde de sizler için şöyle ufak bir canlı yayın açalım istedim. Canlı yayında çok ufak bir noktaya değineceğim. Sizlerin de çok fazla vaktini almayacağım. Çünkü bizim milletimiz video izlemeyi <laughs> böyle pek sevmiyor. Zaman kaybetmeyi pek sevmiyor. Biz de meramımızı net bir şekilde anlatacağız. Kısa bir şekilde anlatacağız ve e, bir pazar günü daha sonlandırıp yeni bir haftaya Allah izin fırsat verirse startımızı vereceğiz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, az önce bir resim, bir fotoğraf paylaştım. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat oldu, olmadı sanırım. Bu paylaşmış olduğum videoda şunu e, söylemiştim. Pahalı olan ürünlerle arıza çözmek değil, akıl ve mantıkla çözmek e, önemlidir diye söylemiştim. Burada bizim kombici arkadaşların e, hemen bazı şeyler dikkatini çekiyor. Çok incelemeyi sever bizim kombici arkadaşlar. Şöyle bir e, mesaj geldi bana. Bir iki kişiden geldiği için, birkaç kişiden geldiği için bunu anlatma gereği de duydum. E, ustamızın bir tanesi yazmış. Hocam e, sürekli bu ölçü aletlerini paylaşıyorsun. İşte bu ölçü aletlerinin bir sebebi, hikmeti mi var? Neden sürekli bu ölçü aletleri gibisinden sormuş. Bir tanesi de asıl benim bu videoyu çekmeme sebep olan, e, bu arkadaş biraz elektronikçi bir arkadaş. Biraz e, elektronik yönü ağır basan bir arkadaş. Enes hocam, işte onlarca kişiye kurs veriyorsun. E, böyle güzel videolar çekiyorsun. Takip ediyoruz, beğeniyoruz, seviyoruz, dinliyoruz.
Ee, ben de az çok elektronikle, kombiyle uğraşıyorum. Ama bu paylaşmış olduğun ölçü aletleri, şu iki ölçü aleti de senin klasına, senin kalitene yakışmayan ölçü aletleri. Bu kalitede, bu bilgi düzeyinde bu paylaşımları yapan bir insandan biz daha farklı bir ölçü aleti kullanmasını bekleriz. Daha kaliteli bir ölçü aleti kullanmasını bekleriz dedi. Ben bu arkadaşa cevabı verdim ama e, bunu sizlere de anlatmak istedim. Şimdi kıymetli arkadaşlar, malumunuz kombi tamir kursları veriyoruz. Birçok eğitim veriyoruz bunun yanında. Bu vermiş olduğumuz eğitimlere katılan arkadaşların profili genelde tesisatçı arkadaşlar. Yani e, kombi montajı yapan, pimaş yapan, işte yağmur yağmur hattı yapan e, vesaire vesaire, kaçak arayan, pimaş açan e, gibi gibi arkadaşlar. Yani tesisatın içinden gelen arkadaşlar. Ve bu arkadaşlar kimi işte doğalgaz tesisatı yapıyor, kimi su tesisatı yapıyor vesaire vesaire. Bunlar dallandırılabilir. Bu arkadaşlar kombiye, ya biz bunu asıyoruz, biz bunun montajını yapıyoruz, biz bunun doğalgazını yapıyoruz, peteklerini döşüyoruz. E biz bunun tamiratını da öğrenelim diye giriyorlar. Ve gelen arkadaşların yüzde sekseni bize eğitim alanların tesisatçı. Zaten onun dışındakilere eğitim vermiyoruz. Şimdi tesisatçı adam e, biraz amiyane tabirle kaba malzeme kullanan adamdır. Yani e, bir elektronikçi, bir elektrikçi nasıl işte kontrol kalemi, lehim, havya gibi şeyler kullanıyorsa, ufak şeyler. Bir tesisatçı olarak da biz ne kullanıyoruz? İşte on beş kiloluk, yirmi kiloluk hiltiler, kırıcılar kullanıyoruz. İşte daha büyük e, şeyler kullandığımız için biraz kaba işe giriyor bizim yaptığımız. Bundan kaynaklı olarak tesisatçı arkadaşlar kombiye girdikleri zaman maalesef ki ezbere arıza çözümüne gidiyorlar. Yani belli kalıp bazı şeyleri ezberliyorlar. İşte şu olursa bu, bu olursa bu gibi ezberci zihniyetlerle gidiyorlar. Ve bu zihniyetlerle gittiği için de adam bodoslama dalıyor. Sıcak su gelmiyor, hemen türbünü söküyor falan gibi. Bu arkadaşlara ben eğitimlere geldikleri zaman, yani dört gün beş günlük bir eğitim sürüyor. Bu dört gün beş günün tamamında her saat başı şu ölçü aletlerini anlatıyorum. Bu ölçü aletini kullanacaksın kardeşim. Başka çaren yok çünkü. Bu arkadaşlar da tesisattan geldikleri için bu tarz ölçü aletlerine soğuk bakıyorlar.
Soğuk baktıkları için bizim bir şekilde bu tesisatçı arkadaşları bu ölçü aleti kullanımına ikna etmemiz lazım. Çünkü ölçü aleti olmadan olmaz. Yani kontrol kalemiyle iki yüz yirmi var diyemeyiz, diyemezsiniz. Yani en azından benim profilimi takip eden arkadaşlar, Facebook'ta beni takip eden arkadaşlar lütfen bunu demesinler. Kontrol kalemiyle bakıp da iki yüz yirmi var demeyin lütfen. İşte bunun için biz arkadaşlara ölçü aleti kullanımını eğitimlerde ve her yerde her gelene soruyoruz. Hatta dükkana gelenler varsa benim sorduğum ilk sorulardan biri ölçü aletiyle aran nasıl? Ya da işte kombi tamir eğitimi almak istiyorum diyenlere sorduğum sorulardan biri ölçü aletiyle aran nasıl oluyor? Şimdi biz e, tesisatçı arkadaşlara bu ölçü aletinin kullanımını teşvik edebilmek amacıyla bu ürünlerin gösterimini yapıyoruz. Neden? Çünkü arkadaşların da dediği gibi bu ürünler bir milyoncularda bile satılan ürünler. Hiç değilse, hiç değilse şunlardan birini edinin ki en azından bir ölçü aletiniz olsun. Bir yerde lazım olur. Bu ölçü aletini kullanarak kombide bulamayacağınız arıza varsa ücretsiz ben size eğitim vereceğim. Bu kadar da açık söylüyorum. Ölçü aletiyle bulamayacağınız elektriksel bir arıza varsa ben ee, size hem ölçü aleti hediye edeceğim hem de bunun eğitimini vereceğim. Hem de ücretsiz bir biçimde. Bu ölçü aletini sürekli paylaşmamızın sebebi şu. Benim kendi kullanmış olduğum ölçü aleti Fluke. Ama bunları neden paylaşıyoruz? Çünkü bunlar ulaşılabilir. Şimdi adam bakıyor burada Senit A sekiz yüz otuz L yazıyor. Hemen az buçuk e, internette hakim olan hemen tak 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 bunlar hocada bu var. Ben de yazayım şunu. Tak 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 yazıyor. Adam diyor ki işte Senit A sekiz yüz otuz L bir bakıyor kırk lira. Aa bir şey değilmiş, alalım diyor. Bulunsun diyor. Adam bunu gidip alıyor. Ama adama sen işte Fluke e, yüz on altı dersen ya da daha farklı seriden bir şey söylersen adam bir bakıyor bin beş yüz lira, iki bin lira, iki bin beş yüz lira. Yani yirmi bin liraya ölçü aleti var mı Fluke'un? Var. Şimdi adam bunu görünce diyor ki ya ben niye bu kadar para harcayayım ki kardeşim diyor. O yüzden kıymetli arkadaşlar biz bunları paylaşıyoruz ki şu ölçü aleti internette yirmi yirmi beş liraya, gidip bir milyoncularda otuz liraya, işte Karaköy'de on liraya on beş liraya bunları bulabilirsiniz. Aynı şekilde bunu da bir milyoncularda yirmi liraya otuz liraya bulabilirsiniz. Bunları paylaşmamın sebebi, sürekli paylaşmamın sebebi bu. Eğer siz bunlardan birini edinirseniz en azından bir ölçü aletiniz olur. En azından e, çantanızın bir köşesinde bulunur. Hem ucuzdur hem her yerden temin edebilirsiniz. Benim bunları paylaşmamdaki yegane amaç budur. Yoksa ben ölçü aleti Fluke kullanıyorum, götürürüm. İşte Fluke da yaparım. Adamın biri bakar, hocanın ölçü aleti ya Fluke ya bu ne kadarmış bir bakayım. bin beş yüz lira, iki bin lira. Ya ben niye bunu bu kadar vereyim ki der.
Ben eğitim verdiğim adamları biliyorum, piyasayı biliyorum, sektörümüzü biliyorum. Bu yüzden bu ölçü aletlerini paylaşıyorum ki bunlar daha ulaşılabilir. Sen bunun zevkini aldıktan sonra, bunun tadını aldıktan sonra, bu ürünle kombi üzerinde çalıştıktan sonra sen zaten diyeceksin ki bir üstü, bir üst modeli, bir üst modeli, sürekli model yükselte yükselte artık en kaliteliyi yakalayacaksın. Bugünün konusu da buydu. Ee, ölçü aletini lütfen kullanın. Şu ölçü aleti inanın bir ustadır. Şu bir ustadır. Bunu alın yanınıza. Çırağa, kalfaya, ustaya hiç gerek yok. Sen usta, bu usta, iki usta kafa kafaya verip çözün. Çünkü sen tesisattan geliyorsun, bu da elektronikten, elektrikten geliyor. Sen mekaniği çözeceksin, bu da elektrik, elektroniği çözecek ve müşteriyi mutlu edeceksin, arızanı çözeceksin. Bugünlük bu kadar kıymetli arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Lütfen tekrar ediyorum. Şu ölçü aletinden edinin. Benim profilimde de birçok ölçü aletiyle işte hangi parça nasıl ölçülür, işte omaj değerleri vesaire vesaire gibi sağlamlık testlerini yayınladığım birçok video var. Bunları da izlerseniz memnun olurum. Öğrenin. Biz bu videoları çünkü zamanımızdan harcayarak e, çekiyoruz. Siz de izleyin. Herhangi bir şey de talep etmiyoruz sizden. İzleyin, öğrenin. Müşteriye gittiğin zaman tak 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 sen mekanik kısmı çöz. Şu da elektrik elektroniği çözsün. on beş dakikada çözeceğin işi beş dakikada çöz. Müşterinin önünde şovunu da yap. Ölçü aletiyle bir tak. Öttür, bir şeyler yaptır. Değerleri oku ya bu işte şey olmuş, arızalamış, vırt cırt. Bunları yap. Hem müşteriye bir şov olur. Hiçbir şey olmasa bile sen işini hızlıca halledersin ve her zaman diğer servisin için ekstradan zaman kazanmış olursun. Diğer yapacağın işler için zaman kazanmış olursun. O yüzden son kez söylemekte fayda var. Videoyu da kapatayım. Çok zamanınızı almayayım. Lütfen ölçü aletini kullanın. Ölçü aletini kullanmamız bizim için çok önemli. Çünkü sen bir ustasın, bu da bir usta. Bu da bir usta, sen de bir ustasın. Servise gittiğin zaman yanında bir usta götürmüş oluyorsun. O yüzden ölçü aleti kullanımına önem gösterelim. Ölçü aleti almak isteyen arkadaşlar varsa da tavsiye için bana yazabilir. Hocam hangisinden alayım diye bana yazabilir. Bunları da e, imkan buldukça cevaplıyorum Facebook'taki mesajları. E, bana soru, sorarsanız ben de sizlere yardımcı olurum. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.